Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta yaptığımız AYT sınavının çözümlerini birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuza bir bakalım hemen. Birinci sorumuz, evet arkadaşlar, birinci sorumuz bir gazlar sorusu ve bir kıyas sorusu. Bakın, eğer sorularda arkadaşlar, bakın sorularda birden fazla basınç, birden fazla sıcaklık gibi kavramlardan bahsediliyorsa, şimdi hangi formülü kullanmalıyız? Tabii PV, NRT bizim klasik formülümüz ama bu sorularda birinci kap için P1 V1, bakın N1 çarpı T1, ikinci kap için ise P2 çarpı V2, N2 çarpı T2 formülünü kullanmalıyız. Kıyasla işin içinden çıkabiliriz. Şimdi ideal sürtünmesiz bir pistonda buradaki P'lerin bize çok bir faydası olmayacaktır arkadaşlar. Karşılıklı olarak bakarsak. Şimdi biz karşılıklı olarak yalnız bir şeyi kaçırdım. Pardon arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eğer pistonu serbest bıraksaydı bu adam sıkıştırmış. O yüzden biz burada P'leri kullanacağız arkadaşlar. İdeal pistonda olsa. Hemen bir daha bakalım ona. P1, P2. Neden böyle bir karar aldım? Çünkü 2 ile 10 kelimesi geçmiş orada. Peki 2 çarpı 8'deymiş. Şimdi aynı gaz olduğu için molleri eleyerek başladım. Birinci sıcaklık T1'miş arkadaşlar. Peki ikinci durumda basınç 10 olmuş. Yani sıkışmış yani. Sıkıştırılırsa basınç değişir. Ama serbest bıraksaydı basınç değişmeyecekti. Arkadaşlar hacim, evet hacme bakalım. 2 litreye kadar sıkıştırılıyor hacim. Çarpı 2 diyorum. Bölü 127 diyor. Hemen 127 ile 273'ü topluyorum. Neden? Çünkü biz gazlarda arkadaşlar Kelvin üzerinden çalışma yaparız. Hani santigratla işlem yapmayız. Ne olur? Yanlış bir sonuç çıkar. Çünkü biz sonucu burada Kelvin olarak buluruz. Evet, buradan işlemimizi yaparsak arkadaşlar buradan sadeleştirmelerimizi yaparız. Bu da arkadaşlar karşımıza 320 Kelvin olarak çıkacaktır. 320 Kelvin. Ve bundan 273'ü çıkardığımız zaman Celsius yani santigratı yakalama şansımız olacaktır. O zaman arkadaşlar derecemiz burada 47 Celsius yani santigrattır. Bizden de santigratı istemişti. Evet, burada da arkadaşlar bir yine periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisiyle alakalı daha önceki yıllarda bakın şu kalıpta soru kullanılmış. Arkadaşlar bakın şu ara geçişler küresel simetrik olan istisnaları gösterirken mesela burada Z başlamış diyelim burada 1A, soruları böyle düşünmek gerekiyor. Sonra 2A'ya çıkmış 3A, 4A, sonra 5A'ya çıkmış inmiş 6A, 7A, 8A ile bitmiş. Ama keskin düşüşler periyot geçişidir. O zaman bu element bakın Bir kez çıkıp birden düşüyorsa bu sadece bir yerde var. 1A olan hidrojenle başlıyor. 8A olan helyumla bitiyor. Yani bunu düşünmenizi istiyor. Demek ki bu adam hidrojen, bu da helyum. Onun dışında tabloda hiçbir şekilde bu şekilde birden düşüşü görmemiz zor yani. Ara kademelerden sonra düşüş başlar. Peki X ve Z alkali metaldir diyor. Burada yakalamış. Bakın X'in alkali metal olma şansı yok ama Z alkali metal. Ben cevaplarda Adana'yı işaretlerim ama teyit noktasında bakın ilk cevabı yakaladığınız zaman ufak da olsa bazı şıkları kontrol etmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Y ve T'nin değerlik elektron sayıları eşittir. Evet bakalım. T 8A, yalnız buna helyum demiştim. Helyumun elektron dizilişi 1s2 olduğu için değerlik elektronu gruba rağmen 2'dir. Doğru yani. TK arasında iyonik bir bileşik olur demiş. Şimdi T artı 2, K eksi 3 alsa iyonik olur. Z'nin çapı T'nin yarı çapından büyük. Z daha arkadaşlar solda. Yani sola gittikçe çap artıyordu. Y ve L'nin değerlik elektronları farklıdır demiş. L 7A 7'dir. Değil mi arkadaşlar mesela? Y'ye de baktığınız zaman burada 8A 2'dir. O yüzden bu da farklıdır diyebiliriz. Yani yine teyit almanın garanti almış olduk. Arkadaşlar bu sorumuzda da bir kimyasal enerji görüyoruz. Hemen şöyle incelediğimiz zaman iki adımlı bir hız. Şimdi arkadaşlar burada hızı da görmek mümkün. Bakın ileri aktifleşmesi büyük olan tepkimeler yavaş tepkimelerdir. Küçük olansa hızlıdır. O zaman bu yavaşsa o zaman bu da hızlı bir tepkimedir. Buna göre bir değerlendirelim. Tepkime hızını yavaş adım belirler. İkinci basamak hızlıdır ve bağıntı yavaşa göre yazılır. Ara ürün şimdi birinci basamakta oluşup da ikinci basamakta harcanan maddeye ara ürün diyorduk. Sıcaklık artırılırsa birinci adımın aktifleşme enerjisi 2A'dan küçük olur. Halbuki sıcaklık aktifleşme enerjisini değiştirmez arkadaşlar. Yanlış bir cevap olmuş. Şimdi arkadaşlar 18'de bir yine enerjiyle ilgili bir sorumuz olmuş. Bağ enerjilerini şunu yapıyorduk. Önce kırılan bağlar, sonra da oluşan bağlar. Yani girenlerden ürünleri çıkarıyoruz. Ama normal bir standart oluşum entalpilerinde veya entalpi hesaplarında ürün eksi giren yapıyorduk. Peki o zaman biz delta H'ı kısaca burada bir toparlayalım. Biraz işlem var. Bu sorularda biraz sabredip işlem yapacaksınız. Karbon hidrojen bağının kırılması lazım ama 4 tane var. O zaman 4 çarpı 416 dememiz lazım arkadaşlar. 4 çarpı 416. Hatta karışmaması için köşeli parantezi alabiliriz. Artı 2 tane oksijen oksijen yani 2 çarpı 498'imiz var. Köşeliği kapatalım. Eksi diyelim arkadaşlar. Ürünler 2 tane karbon monoksit var. 724'ü 2 ile çarpalım. 2 çarpı 724 diyelim. Artı Arkadaşlar dikkat edin bakın OH'tan 2 tane var ama katsayı da 2. O zaman 4 tane OH olması lazım. Yani 4 çarpı 464. Şimdi belki birçoğunuz sınavda hocam böyle bir şey yapar mıyız? Evet, yani bu tarz işlemler yaptırtabilirler. Peki bu işlemin sonucu hocam bizi nereye götürüyor? Arkadaşlar 644'ü bu işlemi yapanlar bulmuştur diye düşünüyorum. Şimdi enerji bakımından ürünler girenlerden kararlıdır. Egzo çıkmış. Egzo'da biliyorsunuz ki ısının olduğu taraf kararlıydı. Doğru olmuş. İleri tepkimenin aktifleşmesi geriden küçüktür. Evet, egzolarda arkadaşlar geri aktifleşme ileriden büyük olur. Çünkü toplam entalpi azalıyor. O yüzden arkadaşlar bu bilgimiz de doğru bir bilgi olmuştur. Arkadaşlar burada bir Raoult yasasını hatırlamamızı istemişler. Neydi Raoult yasası? Mesela bir saf su. İçine glikoz yani şeker atmışsınız bakın. Bakın olaya şöyle bakarız. Ya bir çözelti oluştu. Çözeltinin buhar basıncı. Önce neyin içine attıysak saf suya mı attık? Onun kısmi basıncı çarpı arkadaşlar çözücünün molünün toplam mole bölünmesiyle bulunur. Yani kısaca mol kesri demektir bu. İşlemleri yapalım. Biz 18 mm civa olan saf suyun içerisine 3.2 mol suyu atıyoruz ve içeride toplam mol dediğimiz zaman ikisini toplarsak 4 mol olduğunu da pardon 3.6 mol olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. İçeride 3.6 mol var demektir. Evet. 3.2 bölü 3.6. Buradan da işlemleri yaparsanız zaten 16 rakamını görürsünüz. Yani kısaca aslında buhar basıncının da burada düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, bir denge sorumuz var arkadaşlar karşımıza. Şimdi dengede biz burada denge anına bakarız arkadaşlar. Yani öncelikle denge anı. Mesela hem düşüşlerle katsayıları da belirleme şansımız var. Mesela x2'ye 3'e bir bakalım. 0,6'dan 0,2'ye dikkat ederseniz dörtlük düşüş varken x2 4 çıkıyor. Yani bunların katsayılarının aynı olması lazım. Şimdi y2'ye baktığınız zaman 6 çıkıyor. Yani bölü 2 dediğiniz zaman katsayısında 3 olması lazım. Evet, ben buradan çok rahat bir şekilde bu tepkimede azalan ve artanlardan denklemi buldum. Peki denge anındaki gaz ne? Arkadaşlar nerede sabitse orada denge anıdır. Mesela 0,6, 0,4 ve 0,2'de bu adam sabitlediği için toplamı gerçekten de arkadaşlar 1,2 çıkar. Dengedeki sisteme diyor x2, y3 gazı eklesek. Arkadaşlar bunu ekledik. Le Chatelier'e göre girenler bizi ürünleri atacağı için hem girenlerden eklediğimiz x2, y3'ün derişimi artarken ürünlerin de derişimi artmış olacaktır. O yüzden cevabımız hepsi diyebiliriz. Hepsini işaretliyoruz.
Evet, yine bir asit baz sorumuz var arkadaşlar burada. Amonyağı bir alalım önce. Evet, amonyağı aldık. Suyun içerisine bırakalım. Şimdi zayıf bir asitle giriyoruz bakın soruya. Arkadaşlar derişimi de vermiş. O zaman bunun iyonlaşma denklemini arkadaşlar yazmak zorundayız. Çünkü bu daha önceki sınavlarda da çok sorulmuştur. Çıkmış sorularda vardır. Yani amonyağın iyonlaşma dengesini mutlaka kendiniz yazın bence ve çift ok oldu, denge olduğunu unutmayalım. Yola 0, 10'da 0,2 ile çıktık arkadaşlar. Ama ne kadar iyonlaşmış? X kadar iyonlaşmış dedik. Ben bu X'i neyle bulurum? Bazlık sabiti sayesinde X'i tespit edebilirim. K baz ürünlerin derişimi X çarpı X'ten kare bölü girenlerin derişimi 0, 10'da 0,2. O da eşittir arkadaşlar 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 5. Peki biz buradan neyi bulacağız arkadaşlar? Biz buradan X'in değerini bulacağız. O da 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacaktır. Peki şimdi iyonlaşma yüzdesi şu demektir. Sen 0,02 ile yola çıkıyorsun. Bakın şurada bir orantı kuracağım size. 0,02 ile yola çıkıyorsun. 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. Bunu bulmuştuk bakın. Bu kadarı iyonlaşıyormuş. Arkadaşlar şöyle diyebilirsiniz bakın. Bu kadarı iyonlaşıyor. Peki 100 ile girseydin ne kadarı iyonlaşırdı diye söylüyorsun. Şimdi bu da bize cevabı götürecek. 3 olacaktır. Demek ki %3 kadar iyonlaşması vardır. 0,02 molar hidroklorik asitle artansız tepkimeye girer. Molü tutuyorsa girer. Dikkat ederseniz molarite hacimleri aynı bunların. O zaman molleri eşit demektir. Girer yani. Şimdi amonyum iyonu amonyağın konjugesidir diyor. Evet bakın amonyak burada, karşı tarafta da bu hidrojen almış, asit olarak davranmış. Bu da hidrojen verdiği için baz olarak davranmış. O zaman bunlar birbirlerinin konjüge asit bazıdır yorumunu bize yaptırır. Yani cevap hepsi olacaktır. Evet, bir KÇÇ yani çözünürlük dengesi var. Arkadaşlar çözünürlük dengesinde şunu yapıyor muyduk? Önce bir tuzumuzu bir alalım. Neler sorduğuna da tabii bakalım yani. Elimde KÇÇ bilgim var. Saf sudaki çözünürlük isteniyor. Ortak iyon çözünürlüğü isteniyor ve bir miktar saf su eklersek KÇÇ değeri azalır diyor. Ben bir kere yola bu sorularda şöyle başladım. Yani işimi biraz rahatlatma adına. Bir kere saf su eklemek aynı sıcaklıkta KÇÇ'ye bir şey yapmaz. Yani benim otomatikmen daha çözüme başlamadan 3 şıka düşürerek soruyu çözeceğim. Saf suyu şöyle yapıyorduk. Önce tuzumuzu bir basit olarak iyonlaştıralım. Bir kalsiyum iyonu veriyordu. Dikkat edin. İki tane de flor iyonu veriyordu. Buna X diyelim arkadaşlar. Buna da 2X deriz. KÇÇ bağıntısını yazarsak saf su çıkar burada.
Birincinin derişimi diyelim. İkincinin derişimi başında 2 olduğu için karesi diyelim. Bu da bize saf suda 4x küp, bakın 4x küp, o da eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. 4'ler birbirini götürse o zaman bunun saf su çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 molar olur arkadaşlar. Evet, molar olur. Şimdi birin olmadığı şıkkı olduğuna göre 2 ile hani birlikte bunu çözeceğiz. Peki ortak iyonda durum ne olur? Bakın. Şimdi arkadaşlar ortak iyona baktığımız zaman da önce sodyum florürü yazarız. Bakın sodyum florür. Normalde suya bir sodyum, bir de flor iyonu verecektir. 0,01 dediği için 0,01 buraya, 0,01 de buraya. Neyin içine? Kalsiyum florürün içerisine atmamızı istiyor. Biz de bunun içerisine bunu bırakalım. Bir kalsiyum artı 2 artı 2 tane de flor eksi. Şimdi bunun içerisinde beraber o zaman biz buna A diyelim. Buna da 2A diyelim. Arkadaşlar bakın bu sorularda ihmali vardı. Mesela ben diyelim ki burada KÇÇ yazarak ikinci öncülü yakalayacağım. KÇÇ'yi de kalsiyum florüre göre yazacağım. Yani önce kalsiyumun derişimini alacağım. Dikkat ederseniz. Sonra florun karesini alacağım. Ama elimde tek kalsiyum var. Yani sadece A var. 2 flor var. Unutmayalım arkadaşlar, zayıftan gelen ortak iyon ihmal edilir. Yani KÇÇ'si verilen veya onun üzerinde işlem yaptığımız ihmal edilir. O zaman ben sadece şunu aldığım zaman soruyu çözeceğim. Yani 0, 10'da 0, 1'in karesi diyeceğim arkadaşlar. Karesi. Ve bu işlemin sonucunu da gerçek KÇÇ başta vermiştim zaten. 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 diyeceğim. Ve buradan da A'yı çekersek 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 yaptı. Demek ki bu öncül de doğruymuş. Yani ortak iyon sorusu olmuş oldu. Cevap 1 ve 2 oldu. Evet, bu sorumuz yine bir atom sorusu. Arkadaşlar bakın hem burada şunu da görmüş olalım. Yani atom sorusu değil de molekül geometrisiyle alakalı bir soru. Şuradan fark ettim. Çünkü HX yaptığını söylüyor. Arkadaşlar gruplar önemli burada. Mesela bu 6A grubu. Zaten ilk 20'yi hep bilmeyi tavsiye etmişimdir. Yani size yeniden tavsiye edeyim, duymamış olan varsa. İlk 20 elementi çok iyi tanıyarak sınava girin. Bakın bunu sık sık söylüyorum. Bu oksijen elementi. O zaman X'i şuraya yazdığım zaman ben son yörüngesini 6 elektronda da Lewis yapısını hatırladığım zaman ortaklaşmamış elektronlarla birlikte bir de ortaklaşmış elektronlarımız vardı. Bunların her birini hidrojenle birleştirirsek ki suyu zaten çağrışım yapacaktır bu. Birinci Lewis doğrudur.
X elementi iki elektronlu bağ yapımına katılmamıştır diyor. İyi de şimdi katılmayan iki çift var. Bakın burada çok avlayabiliyorlar. Gerçek sınav da bir dikkat sınavı. Bunu hızlı okuyan bir öğrenci der ki hocam evet iki tane var. Halbuki iki elektron değil, iki çift demesi lazım. Ha, molekül polar mı? Polar. Atom oktetini tamamlamış mı? Evet tamamlamış, 8 yapmış. Peki hibritleşme, şu belki kafanızı karıştırmış olabilir ama burada da parantez içine bakın. Şimdi 6A grubu arkadaşlar sp küp hibritleşmesi yapar. Çünkü herkes hibritleşmeye dahildir burada. O yüzden cevabımızı işaretliyoruz. Evet, bir elektro sorumuz var arkadaşlar. Elektroya bakalım. Şimdi burada bir kaplama olayı, yani bir elektroliz olayı yapmış ama bir kaplama yapmış. Dikkat edin bakın. Bir demir kaşık almış, katoda yerleştirmiş, gümüşle demir kaşığı kaplamak istiyor ama anoda da gümüş yapmış. Arkadaşlar şu değişmez. Unutanlar için şuraya bir kod yazayım tekrar. Kimya. Yani anotta ne olursa olsun yükseltgenme, katotta da bindirgenme olur. Bu ünite boyunca değişmiyor. Demir kaşığın üzeri gümüşle kaplanır. Niye? Çünkü anottaki gümüş iyonları ortama bol miktarda verecek. Katotta da indirgeme olacağı için gerçekten de demir kaşığın üzerinde bir gümüş kaplaması yaparsınız. Çözeltide gümüş iyonları derişim zamanla azalır diyor. Halbuki anotta gümüş var arkadaşlar. Anotta yükseltgenme olur. Aynı şurada olduğu gibi gümüşler gümüş artı iyonlarına geçtiği için bu yanlış olur. Bu da doğru bir öncül olmuş olur. Cevabı Denizli olarak işaretleyebiliriz. Evet, bir denge sorumuz var 25'te de. Arkadaşlar bakın, maksimum düzensizlik, minimum enerji. Bu karşımıza çıkar yani. Maksimum düzensizlikle düşüneceğiniz şu: katıdan sıvı, sıvıdan gaz ve daha dağınık bir hal. Hatta entropi artışı deriz biz buna. Hani entropi belki onunla ilgili kavram sormayacaklar bize ama aklımızın bir köşesinde de dursun diye tavsiye ederim. Şimdi aynı hepsi gazsa molün çok olduğu yerler düzensizdir. Mesela birinci A'ya bakalım. Girenlerde 4 mol, çıkanlarda 2 mol. O zaman girenler daha düzensizdir. O zaman bu olmaz. İkincisi 2 girmiş, 3 mol çıkmış. Ürünler daha düzensizdir oldu. Çözünen taraf düzensizdir. C şıkkında girenler daha düzensiz. Burada suda ve gaz demiş. Gaz daha düzensiz. Burada da zaten dikkat ederseniz de bir denge söz konusu. Dengede olduğu için zaten burada sağ ve sol diyemiyoruz. Şöyle diyeceğiz. Burada bakın daha çok bir toplanma var. Ama cevabın arkadaşlar ürünlere kayan tek net bölgenin bu olduğunu da görüyoruz. Molün çok olduğu tarafa doğru bir düzensizlik artışı var.
Evet arkadaşlar, bir elektro sorumuz. Şimdi elektro sorularını daha önceki çözümlerimde de bahsettim. Mesela burada bir gümüş var. Bakın dikkat edin. Burada bir gümüşümüz var. Burada bir alüminyumumuz var. Altta değerler vermiş olabilir ama gümüşün pasif olan bakır, civa ve gümüş dediğimiz gruptan olduğu için ben bu bölgeye katot derim. Bakın pillerde bunu çok rahat görürsünüz. Bu bölgeye de anot derim. Şimdi anot bölgesine su eklemek pil potansiyelini artırır. Çünkü dengeyi ürünlere kaydırır. Pilin şematiği nasıl olur? Şimdi arkadaşlar pilin şematik gösterimini içindeki çözelti belirler. Şimdi alüminyum artı 3 şeklinde gittiği zaman yükseltgen ve katotta da ortamda bakırlar var. Bakın dikkat ederseniz. Şimdi bakırlar indirgeneceği için bakın elektrot indirgenmez. Katotta her zaman çözelti içindeki iyon indirgenir. O yüzden bu şema doğrudur. Pil potansiyelini anotun yükseltgenmesi, katodun indirgenmesi belirleyecektir. Yani 1.66 ile 0.34 toplanacaktır. Bu da doğrudur. Tuz köprüsünde anyonlar anoda giderken katyonlar katoda gider. Nitrat iyonu bir anyon olduğuna göre birinci kaba gitmesi lazım. Elektronlar her zaman anottan katoda doğru akış yapar. Evet arkadaşlar, son sorumuz da yine bir çözelti sorusu olmuş ve karışık, bakın karışık şekilde çözeltileri karıştırmış. Burada tabii bir asit baz yan yana geldiği zaman mesela diyelim ki bir H2SO4'ünüz var arkadaşlar. Bir de bunun karşısına potasyum hidroksit atılmış mesela. Bunların tepkimeye girmeleri sonucunda potasyum sülfat tuzu oluşurken artı su oluşmuş. Artı su oluşmuş. Şuraya da bir 2 attığım zaman, evet buraya da bir 2 attığım zaman bu tepkime, buraya da 2 atarsak zaten denk olacaktır. Yalnız şuna dikkat edin bakın. Eşit hacim ve derişimde diyor. O zaman ben buna 2 molar girmiş ve V hacminde girmiş. Buna da 2 molar olmuş ve V hacminde girmiş diyebilirim. Şimdi katsayısı büyük olan tükeneceğine göre yani 2MV buradan olsun, 2MV de buradan olsun mesela. Ama bunun yarısı girecektir. 1MV olacaktır. Bu bitecektir bakın dikkat edin. Ama buradan M çarpı V mol, artık MV'yi N de diyebilirsiniz. Fark etmez. Yani bu bizim artık N molümüz gibi düşünülebilir yani. N mol buradan artmış. Arkadaşlar N çarpı V de buradan oluşmuş. Peki bir de orada sodyum sülfat var bak dikkat edin. Sodyum sülfat iyonu var. Şimdi iki tane sodyum verecek ortama, bir tane de sülfat iyonu verecektir. Yani burada hem çokluğu ve azlığı görme adına bunu görelim. Peki buna da MV demiştim ben. Yani 2M 2 molar olsun. Tek hacim olsun. Peki bu 2 MV girerse arkadaşlar bu 4M çarpı V olur. Bu da 2M çarpı V olur. Arkadaşlar kolaylığı görme adına şöyle yapalım. M çarpı V bizim için N olsun.
Molleri gererek en azından ortak hacim olacağına göre mollerle yorum yapması kolay olur. Şimdi bakalım ben. Hidrojenle sülfatlar eşit çıkacak diyor derişim bazında. Şimdi arkadaşlar sülfat nerede var? Sülfat burada var. Bak dikkat edin. Sülfat burada var. Sülfat burada var. 3 yerde de artmış. Yani hidrojenle eşit olması mümkün değil. Sodyumla sülfata bakalım. Şimdi arkadaşlar sodyum şurada var. Bakın. Yani 4 mol diyelim ki burada sodyum olduğunu kabul edelim. 4N. Başka sodyum var mı? Yok. Peki sülfatları bir toparlayalım. Bir N burada var. Evet. 2N burada var. Bak oluşmuştu. Bir de artan sülfat var. Bir N de burada var. Yani sodyumla sülfatın bir kere mol sayıları tuttu. Yani bunu görebiliriz. Peki potasyumla hidroksit eşittir diyor. Arkadaşlar iki tane potasyum burada var. Bak dikkat edin. İki tane. Ama OH burada tükendi. Yani bunun eşit olma şansı yok. Yani ortamdaki arkadaşlar iyonları tepkimeye sokarak hatta moller üzerinden gidebilirsiniz. Neden? Çünkü karıştırıldığı için herkesin hacmi aynı. O zaman ortamda kimin molü çoksa ondaki derişimi daha çok diyebilirsiniz. Arkadaşlar herkese başarılar. Kendinize iyi bakın.